Merhabalar, CNBC yayınına hoş geldiniz. Seri-e programında bugünkü konuğumuz Rubikpara Yönetim Kurulu Başkanı Yusuf Akbal. Yusuf Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Bizim genel olarak gelenek olmuş iki sorumuz var başlangıç itibariyle. Yine onlarla başlayalım istiyorum. Girişimcilik ekosistemi 2024 açısından nasıl geçti?
Girişimcilik ekosistemi aslında geniş bir yelpazeyi barındıran büyük bir evren diyebiliriz. Hani bana deseydiniz ki otomotiv sektörü nasıl geçti? Çok kısa geçmişiyle geleceğiyle sektörel bazda bir analiz yapmak mümkün olurdu ama girişimcilik ekosisteminde binlerce iş modeli birden fazla dikey olduğu için kimi dalgalı, kimi aşağı yönlü, kimi yukarı yönlü performans sarf ettiğinden dolayı genel bir kanaat belirtmek zor. 2024 itibariyle bunu genel olarak toparlamaya başladığını gördük. 2025'teki beklenti yükseleceği yönünde ama yine dediğim gibi sektörel olarak bu inişleri çıkışları göreceğiz. Ama benim genel kanaatim olumlu yönde diyebilirim.
2024 tabii biraz daha böyle risklerin fazla olduğu bir yıldı. Trump riski vardı. 2025'e de sarkan bir risk ama jeopolitik bazı riskler vardı, savaşlar vardı. Dolayısıyla paranın sizin de bahsettiğiniz gibi çok akışkan olmadığı, daha böyle güvenli limanlarda durmaya çalıştığı bir döneme denk geldi. 2025'te bunun biraz daha yayılmasını bekliyor musunuz? Daha doğrusu bu risklerin daha azaldığını söylemek mümkün mü? Yoksa yine temkinli bir yıl geçiririz der misiniz?
Ya aslında biraz makro perspektif açıdan olayı değerlendirecek olursak, Trump özellikle siyasi boyutuyla ele alacak olursak bir Çin-ABD ticaret savaşlarının yoğunlaşmaya başladığını ve bu seyirde ilerleyeceğini görüyoruz. Ama bir paradigma değişikliği de söz konusu. Önceden ABD-Rusya diyalektiği vardı. Hep soğuk savaş dönemi mesela. Şimdi bu ABD-Çin arasına kaydı. Bu da Batı Avrupa'nın, Orta Doğu'nun ve bizim de bulunduğumuz coğrafyanın stratejik coğrafi önemini de kaybetmesine sebebiyet verdi diyebilirim. Yani Amerika'nın Çin'in etrafını çevrelediği o Rusya, Hindistan, Vietnam, Tayvan, Tayland üçgene daha yoğunlaştı. Oraya daha çok finansman desteği sağlayacağı ve orada bir kültürel hegemonyayı daha da kuvvetlendireceğine yönelik işaretleri vermeye başladığı bir döneme girdik. Dolayısıyla Batı Avrupa'dan çekilmeye başladı. Orta Doğu'dan çekilmeye başladı. Buna dair demeçlerin verildiği bir döneme şahit oluyoruz. Bunun hem siyasi anlamda hem de ekonomik anlamda bize bir takım yansımaları olacak. Bu dönem, bu süre zarfında Türkiye nereye yanaşacak? Bu girişimcilik ekosistemi bizler için de çok önemli. Çünkü onun bize doğrudan yansımaları olacak. Özellikle yabancı yatırımcının yurt dışındaki girişim ekosistemine yatırım yapan yabancının hep bize batıdan olduğunu gördük bugüne kadar. Belki önümüzdeki dönem Uzak Doğu, Orta Asya ekseninde böyle bir paradigma değişikliği buraya doğru yöneleceğimizi, hatta girişimcilere de bu çerçevede oradaki yatırımcılara fokuslanması gerektiği bir dönem olacağını ben tahmin ediyorum.
Siz tabii Rubikpara olarak daha kurum içi girişimciliğe odaklı bir iş yapıyorsunuz. O tarafla ilgili durum nasıl? Mesela geçen seneki o zorluklarda kurum içi girişimcilik biraz daha ayrıştı diyebilir miyiz?
Aslında kurum içi girişimci burada çok kısa bahsetmek gerekir. Şimdi girişimcilik ekosistemi çok geniş bir yelpazeyi barındırıyor dedik. İşte farklı sektörler, iş modelleri ama konsept olarak da değerlendirecek olursak bir klasik girişimcilik var. Startup girişimciliği, bir sosyal girişimcilik var aslında. Ticari bir kaygının olmadığı daha sosyal dokuya dokunan girişimler. Bir de kurum içi girişimler var ki bunlar büyük holdingler veyahut da organizasyonlar içerisinde bir profesyonel eliyle ana organizasyonun tamamlayıcı hizmetlerini sağlayabilecek iş modelleri üzerine odaklanmış girişimler. Bu kurum içi girişimleri ben klasik girişimciliğe göre 2-0 önde görüyorum. Neden diyecek olursanız, bir, İçinde bulunduğu organizasyonun sermaye desteğini alabiliyor. Bu çok önemli. İkinci gol ise insan kaynağı ve kültür desteği. Her ne kadar bir girişimci sıfırdan ekibini inşa etmekte zorlansa da bir yerlere getirmeye çalışsa da kurum içi girişimcinin böyle bir derdi yok. Çünkü içinde bulunduğu organizasyonda muhasebesinden satışına, insan kaynağından finansına kadar mevcut insan kaynağından bir parça yararlanabiliyor. Bu da ona en baştaki o ekip kurma aşamasındaki zaman kaybını, oradaki maliyetleri de aslında minimize ettiği bir imkan sağlıyor. Bu anlamda kurum içi girişimcilik klasik girişimciliğe göre daha sürdürülebilir, daha öngörülebilir, daha ayakları yere basan ama o girişimciliğin, o startup kültürünün vermiş olduğu ölçeklenebilme kabiliyetinden de kopmayan, aslında girişimciliğin zayıf yönlerini bırakıp güzel yönlerini almış, tam böyle orta sınıf bir girişim şeyi diyebiliriz.
Fuzul Grup içerisinde Rubikpara, kurum içi girişimciliğin en basit örneklerinden bir tanesi. Şimdi daha fazla girişime destek olmak için devam ediyor. Nasıl bu karara vardınız? Neden bu alana girdiniz? Çünkü bambaşka bir alandan bahsediyoruz aslına bakarsınız daha önce. Şimdi bu alan, bu bir fintech dikeyi.
Evet, biz Fuzul Holding olarak aslında 33 yıllık köklü bir kurum kültürüne sahip bir iş grubuyuz ve içimizde şu an 11'den fazla iştirak var. Sektörde faaliyet gösteriyoruz. Tabii böyle bir büyük grup olmanın vermiş olduğu avantajlar varken dezavantajlar da var. Mesela çevikliğinizi kaybedebiliyorsunuz. İşletme körlüğü oluşabiliyor. Belli lokomotif iş modelleriniz var. Onlara dayanarak onlar üzerinden aslında trendin başka bir yere kaydığını görmeyip bu sizi bir anda disruptive dediğimiz yok edici iş modellerinin karşısında silahsız bırakabiliyor. Bu anlamda biz kurum içi girişimciliği iki temel unsurla ele aldık diyebilirim. Birincisi şirketimizin, holdingimizin, organizasyonumuzun dinamizmini devam ettirmede önemli bir enstrüman. İçerideki o çevik yönetim anlayışını. Çünkü sürekli içeriden yeni fikirler, bizim mevcut ana işimize tamamlayıcı hizmet sunabilecek servis ve ürünlerin geliştiği bir sinerji ortamı oluşturuyor. Bir de çalışan inisiyatifini aslında artırıyor. Bu çok önemli. Özellikle günümüzde artık insanların sorumluluk ve risk almaya, o iştahların daha da azalmaya başladığı bir dönemde, memur zihniyetli çalışanların ortaya çıkmaya başladığı bir dönemde çalışana inisiyatif kazandırmak daha da zorlaştı. Şimdi aslında bir yönetici aranan üç temel özellik vardı. Güvenilirlik, yetkinlik ve inisiyatif kabiliyeti. Bir mülakata girdiğiniz zaman veyahut da bir sürece girdiğiniz zaman o çalışanla güvenilirliğini ve yetkinliğini teknik bir takım sorularla ölçebiliyorsunuz. Ama inisiyatif alma kabiliyetini, o motivasyon ruhunu en başta tetkik edemiyorsunuz ve zamanla içeride bunu kaybetme riski de var o çalışanın. İçerideki rutin çalışma durumundan dolayı. Halbuki o çalışana inisiyatif verdiğiniz zaman onun ortaya koyabildiği katma değer, inanın yapay zekanın ortaya sunmuş olduğu maliyet optimizasyonundan daha kıymetli olabiliyor. Hatta bir örnek vereyim bu bağlamda kendi işlerimizden. Bizim Fuzul Toprak'tan diye aşamalı konut edindirme sistemiyle arsa payı sattığımız insanlara bir iş modeli var. Burada bankalar arsa payını konut kredisi çerçevesinde ele almadığı için satış esnasında müşteriye finansman sunamıyoruz. Zaten faiz oranları yüksek ve bankalar bu konuda biraz limitli hareket ediyor.
Rubikpara Genel Müdürümüz İsmail Bey de mesela burada biz o zaman bu topraktan firmamıza bizim posumuzu, işletmelere sunduğumuz fiziki posumuzu ve sanal posumuzu sunalım demişti. Onu oraya sunduk ve müşterilere kredi kartından dolaylı bir taksitlendirilmiş konut kredisi sağlamış olduk.
Finansman.
Finansmanı sağlamış olduk. Hem daha uygun oranlarla hem az önce bahsettiğim onboarding süreçlerini direkt atladığımız. Şimdi bu hikayede aslında bir profesyonelin başka bir profesyonelin işine ne kadar sinerjiyle yaradığını ve buradaki ortaya çıkan katma değerin iki şirketin de işlem hacmini arttırdığı, satışlarını hızlandırdığı, müşterinin memnuniyetini arttırdığı bir senaryoya şahit oluyoruz. Dolayısıyla çalışan inisiyatifini arttırma bizim en motive olduğumuz konuydu diyebilirim bu süre zarfında.
Peki siz genel olarak kurum içi girişimcilere faaliyette bulunduğunuz iş kollarıyla doğrudan bağlantılı olan alanlarda mı destek oluyorsunuz? Yoksa bunun dışında bambaşka alanlarda da kurum içi girişimleri desteklediğiniz oluyor mu?
Klasik kurum içi girişimcilik programlarında ben genelde şunu görüyorum. Büyük bankalar veyahut da büyük holdingler içerideki insan kaynağı veyahut da ilgili holdingin CEO'sunun biraz daha inisiyatifiyle bir program başlatılıyor ama içeride işverenin, patronun bizzat kendisinin bir hamiliği olmadığı zaman o girişimci, kurum içi girişimci bir yere kadar gidebiliyor. Ondan sonra bir inisiyatif doğmadığı zaman o kurum içi girişim de ölü doğabiliyor veyahut da yarıda kalabiliyor. Biz bu anlamda ikinci jenerasyon olarak bizzat kurum içi girişimlerimizin başındayız. Mentörlüğünü bizzat yapıyoruz. İcrai kısımlarına bizzat dahil oluyoruz. Profesyonel eliyle başlamış bir hikaye olabilir ama günün sonunda bizim tecrübemiz, bizim sinerjimiz de bir yerlere geliyor. Daha hızlı bu süreci hızlandırabiliyor. Dolayısıyla biz burada kurum içi girişimciliği ele aldığımızda kendi çalışanlarımızın ortaya koyduğu fikirleri ticarileştirmek maksadıyla bu programı başlattık ama bu fikirler, işler bizim sektör yelpazemizin dışında da olabilir.
Hı.
Şu ana kadar işte Rubikpara bunun bir örneği. Ödeme sistemleri aslında iştiraklarımızın tahsilatlarına yönelik bir çözümdü. Bu yüzden bunu ele aldık. Bunu dikkatle inceledik ve burada bir inisiyatif ortaya koyduk ve çalışanımız da bu koyduğu inisiyatife destek verdik. Ama bambaşka bir fikir gelseydi o dönem belki o kadar sıcak bakmayabilirdik. Şu an o evreyi de atlattık diyebilirim. Şu an hatta bizim Fuzul Ventures diye bir farklı bir iştirakımız var. Dışarıdan gelen girişimcilere yatırım yapıyoruz. Dolayısıyla içerideki girişimcinin getirdiği fikre de bu minvalde yatırım yapmaya açığız.
Peki kurum içindeki girişimcileri hangi aşamaya kadar destekliyorsunuz? Mesela hani belli bir büyüklüğe ulaştıktan sonra artık onu bir grup şirketi haline dönüştürmek eğilimi mi oluyor genellikle sizde? Artık bunu salalım, bir yatırımcısı olarak biz de sermaye piyasalarına çıkalım. Yani yatırım piyasalarına çıkalım. Bu gitsin seri yatırımlar alsın. Yarın öbür gün unicorn olsun. Böyle mi bakıyorsunuz?
Biz kendi başka bir iştirakımızda, Rubik değil de daha öncesinde bir iştirakımızda da bir benzeri süreci yaşadık. Yatırım turuna çıkardık. 2023 yılıydı. Yapmamızdaki sebep aslında holdingin öz kaynağı var. Kendi finansmanıyla çok rahatlıkla şirketi isteyeceği seviyeye getirir, o runway vesaire toparlar ama temel oradaki motivasyonumuz şuydu. Bir, şirket bizim hayal ettiğimiz değerde mi gerçekten?
Evet. Bir değerleme yaratmak, evet.
Dışarıdan da o değeri görüyor mu? Bir de diyor mu insanlar? O valuation'ı görüyor mu? İkincisi de dışarıdan bir kaynak sağlıyorsanız her zaman içerideki öz kaynaktan daha iyidir.
Evet.
Biz de bu anlayıştayız. Ve biraz da stratejik ortaklık çerçevesinde ele alıyoruz. Klasik bir hani yatırımcı gelsin içeri para koysun da cap table'da olsun mantığı değil de bizim gibi bir büyük holdingse veyahut da bu işi bir yere taşıyacak içeride bir kabiliyeti olan bir kişi ise bunu da içeri alalım. Çünkü bizim aklımızda, bizim kasımızda bir yere kadar gelebileceğini biliyoruz.
Dolayısıyla biz bu çerçevede ele alıyoruz. Şu an içerideki girişimler ve bizim daha sonra gelecek olan girişimci adaylarına bir şeyi dayatma durumunda değiliz. Hani sen anca bu kadarına sahip olabilirsin veyahut da biz seni bu kadar destekleyeceğiz, ondan sonra Allah yardımcın olsun modunda değiliz. O biraz daha girişimin kendi özelinde bizimle ne kadar onunla engaje olacağımızla alakalı. Ama tabii bir takım kriterlerimiz olacak.
Peki şu anda desteklediğiniz kurum içi girişimlerin şeyleri neler? Yani biraz sayabilir misiniz?
Bizim holdingde iki temel ekosistem var aslında. Biri finans ekosistemi, bir de gayrimenkul ekosistemi. Biz bu ekosistemin içerisindeki farklı iş modellerinde farklı iştiraklarımızla ortaya işler koyuyoruz. Şu an en temelde en öne çıkan iki tane girişimi sayacak olursam biri Rubik dediğiniz gibi fintech, sanal post, fiziki post, soft post, telefonda post makinesine değiştirdiğimiz bir ürünümüz var. Bu hizmetleri veriyoruz. Bireylere dijital cüzdan, yurt içi yurt dışı para transferleri ve fatura ödeme servisleri sunuyoruz. Bir de PropTech bir şirketimiz var. Property Technology dediğimiz gayrimenkul teknolojileri üzerine. Orada da klasik bir gayrimenkul ünitesini aslında otel odasına dönüştürerek bir konaklama ünitesine dönüştürdüğümüz bir yeni nesil konaklama işimiz var. İşte dediğim gibi temelde iki finans ve gayrimenkul olduğu için oradaki girişimler ön plana çıktı. Önümüzdeki dönemde bambaşka girişimleri de görüyor olabiliriz. Çünkü holdingin bir enerjiyle alakalı da şu an girişimleri başladı. Belki enerjiye dair bir kurum içi girişimcilik programı başlatılabilir veyahut da dışarıdan gelen bir girişimci yatırım yapılabilir. Ki nitekim Fuzul Ventures'ta dediğim az önce dışarıdan gelen girişimlere de yatırım yapıyoruz diye. Telekom sektörü var, otel sektörü var, hatta eğitim, edtech alanında bir girişime yatırımımız var. Dolayısıyla farklı dikeyleri açığız aslında.
Peki her kurum içi girişimin başarılı olacağı yönünde bir kaide yok yani.
Evet tabii.
Bunun değerlendirme aşaması nasıl oluyor kurum içerisinde? Yani bu yatırımcı olarak siz bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz ve başarılı olup olmadığına hangi aşamada karar veriyorsunuz?
Sizin de dediğiniz gibi her kurum içi girişim başarılı olmayabiliyor. Klasik girişimciler gibi ama az önce dediğim gibi daha öngörülebilir ve daha sürdürülebilir olduğu için buradaki başarı oranı da klasik girişimcilere göre daha fazla oluyor. Tabii neden başarısız oluyorlar? Önce bir onu irdelemek lazım. Burada birinci gördüğüm iki aslında kişiye rol düşüyor bu başarısızlıkta. Bir girişimcinin kendisine, bir de organizasyona. Organizasyona düşen pay aslında bu girişimciye net bir bütçenin tahsis edilmemiş olmasından kaynaklanıyor genelde. Ya zaten bizim çocuk, zaten bizim çalışan vesaire gibi bir yaklaşım sergilediğinizde olmuyor. Çünkü onun o girişimiyle alakalı bir para yakacak günün sonunda. Yıl başında belirlediğiniz bütçede ona da net bir bütçe tahsis etmeniz gerekiyor. Bu önemli. Organizasyon düşen rol bu bir. Girişimciye düşen rol ise kendi bu girişimiyle alakalı bir zaman ve efor sarf edeceğinin bilincinde olması gerekiyor ki olağan işini de aksatmadan bu işini de yapacağı bir multitasking mindset'e geçmesi lazım. Orada ciddi bir özveri, belki üzerine mesai çalışması gerekecek. O özveriyi gösterdikten sonra zaten organizasyon orada artık onun ana işinden olan yükünü azaltabiliyor veyahut da oraya ekip kurup orada daha koordinasyon çerçevesinde bir pozisyon onu sokabiliyor. Ama o en başta girişimci de o özveriyi göstermezse bu sefer yine bir asimetri oluşabiliyor. Ve gün sonunda da o çalışan, o girişimcinin sadece patronu değil, o organizasyon içindeki onun üst amiri veyahut da yanındaki meslektaşın da ona bu konuda açık iletişimle destek olması gerekiyor. Çünkü genelde bu tarz durumlarda girişimci ya benim bir işim var deyip kendi işine odaklanırken ana işini Zaman üstündeki yönetici ya bu benim sözümü dinlemiyor, işlerini yapmıyor, bahane uyduruyor gibi şeylerle otorite boşluğuna sebebiyet verebiliyorsunuz. Bu o girişimciyi kaybettiğiniz gibi onun üstündeki müdüre de performansına da bahane oluşturmanıza sebebiyet verebiliyor. Bu sefer ana işinizden de olabiliyorsunuz. O yüzden rolleri, görev tanımlarını çok iyi belirleyip zaman, time sheetlerini vesaire oluşturmak gerekiyor. Öteki türlü iş bir karmaşaya gidebilir.
Şimdi kurum içi girişimcilik bir süreç ve daha yenilikçi bir süreç diyebiliriz aslına bakarsanız ama holdinglere baktığımızda holdingler daha geleneksel yapılar.
Evet.
Dolayısıyla bunun muhakkak ki kurum içi girişimciliğin holdingler içerisinde avantajları vardır. Peki dezavantajları var mı mesela?
İşte az önce bahsettiğim aslında sebepler burada holdingin performansını etkileyen dezavantajların bir sonucu olabiliyor. Ama burada bir kurum içi girişimcinin bu süre zarfında öne çıkan en büyük challenge, en büyük mücadele noktası ne oluyor diyecek olursanız ben burada holding içi bürokrasiyi çok kısa zikredebilirim kendi tecrübelerimden de yola çıkarak. Şimdi bir profesyonel eliyle, bir profesyonel inisiyatifiyle başlamış bir girişim var ama diğer profesyonelin çok ilgisini çekmeyebilir. Hayırlı olsun da bana ne moduna girebilir ve maalesef iş dünyasında bir profesyonelin düşmanı patronu, hani genelde betimlenen, böyle resmedilen patronla çalışan arasındaki negatif ilişki gibi oluyor ama halbuki öyle değil. Klasik bir laf vardır ya, şirketle evlenirsin, yöneticiyle boşanırsın diye. Bir profesyonelin de yine bir mesaisinde veyahut da bir hedefinde en büyük engel diğer profesyonel olabiliyor. Burada da holding içi bürokrasiden kastım yine tepedeki üst yönetim ve işverenle girişimcinin kendisi arasında olan ilişki değil, onun meslektaşı veyahut da o çıkardığı ürün ve servisi pazarlayacağı holding içindeki diğer iştirakın yöneticisi bile olabiliyor bu. Dolayısıyla bu bürokrasiyi kırmak çok kıymetli, çok önemli. Kıramazsanız zaten girişim ölüyor. Ama kırdığınız zaman onun ortaya koyduğu sinerji de iyi ki böyle bir şey yapmışız deyip bambaşka meyveler verebiliyor ki az önce Toprak'tan ve Rubikpara arasında bahsettiğim dolaylı konut kredisi bunun bir örneği. Biz bu anlamda içerideki bürokrasiyi kırdık ve iyi ki yapmışız dedik. Çok da memnunuz ama zor bir challenge oldu diyebilirim yani.
Nasıl kırdınız peki? Yani nasıl bir yöntemle bunu başardınız?
Ya orada işte az önce bahsettim ya, klasik kurum içi girişim programlarında bir profesyonel eliyle giden programların ölü doğma ihtimali daha çok oluyor. Biz biraz daha patronlar, işverenler olarak hamilik yaptığımızda karşıdaki yöneticiye bir şeyleri dikte edip oradaki bürokrasiyi kırmada bir enstrüman olabiliyoruz. Ama burada siz bu desteği sağlamadığınız zaman o girişimci yalnız kaldığında zaten adam kıdem olarak diğerinin altında kaldığı için o işi dikte edemediği için ölebiliyor. Dolayısıyla burada şirket sahiplerinin veyahut da yetkilendirilmiş üst düzey yöneticilerin sürecin içinde bizzat olup girişimciye destek vermesi çok önemli. Yani kendi başına hallediyorsa hallet, yoksa olmuyorsa olmuyordur zaten. Kimse anlamıyorsa, önem vermiyorsa demek ki iyi bir iş değil zaten. Yaklaşım doğru değil.
Rubikpara'dan biraz bahsedelim. Rubikpara hangi alanlara odaklanıyor ve ilk doğuşu nasıl oldu Rubikpara'nın?
Rubik de aslında bizim hem birinci jenerasyon hem ikinci jenerasyon bizler fintech ekosisteminin etrafından sürekli dolaşıyorduk. Az önce bahsettim holdingin finans ekosistemine dair farklı bileşenlerde iş modelleri var diye. Tabii bu pandemi döneminde finansın dijitalleşmesiyle bizim farkındalığımız daha da arttı. Biz neler yapabiliriz diye biraz da bakınırken bir toplantıda bir gün iki tane şirket çalışanımızın, üst düzey profesyonelimizin bu konuyu elektronik para ve ödeme kuruluşu iş modeliyle alakalı bir fikrini beraber ortaya koymasıyla aslında böyle enteresan telepatik bir ilişki oldu, iletişim oldu. Yani bizim de aklımızda benzeri bir şey vardı ama somutlaştırmadan ortaya koymak istemedik. Onların da aklında bir benzeri varmış. Nihayetinde bu sinerjiden biz de o profesyonel inisiyatifiyle Bu işe girmiş olduk 2020'nin Kasım ayında. Tabii bu Merkez Bankası lisansına tabi regüle bir iş, teknoloji yoğun bir iş. O yüzden hem işin altyapısını teknolojik olarak tesis etmeniz hem de o regülasyonlara uygun hale gelmeniz ve o lisansı almanız kolay değil. Biz 2022 Ağustos'ta, yani yaklaşık 1,5 sene sonra lisansımızı alabildik.
Hı hı.
Ve lisansımızı aldığımızda hazır değildik ürün olarak. Kendi teknolojimizi kendimiz yaptığımız için orada bir risk aldık.
Hı hı.
Onun da biraz ceremesini çektik diyebilirim ama günün sonunda elinde kendi ürünü olan ve mikro mimari üzerine dizayn edilmiş son teknolojiyle daha esnek, daha teknolojik, daha inovatif bir yapıya sahip olan sektördeki nadir şirketlerden biri olduk. Bunun da şu an meyvelerini yiyoruz zaten. Bu şekilde diyebilirim.
Peki totalde Fuzul Grup olarak baktığımızda ilerleyen zamanda bu yeni nesil girişimciliği toplamda grup içerisinde ne kadarlık bir pay içerisinde hayal ediyorsunuz?
Bir gayrimenkul yatırım ortaklığı var. Fuzul Toprak'tan dediğimiz bir arsa payı üzerine satılan bir şey var. Fuzul Ev dediğimiz tasarruf finansmanı var. Bu geleneksel iş modellerinde lokomotif şirketlerimiz büyük ölçeklenerek de gidiyor. Memnunuz ama yeni nesil bir iş gelip de bunu disrupt eder diye bir tedirginlik hali bizde de var. Her holdingde olduğu gibi. Ve gün sonunda yeni nesil işlere bir kapı açacak bir vizyon kendimize belirledik açıkçası. Biz özellikle ikinci jenerasyon olarak bizler zaten belli sayıda kişileriz ve birinci jenerasyon bu konuda destek ucu olmak isterdik. Geleneksel işlerimizi alıp emaneti devralalım, devam ettirelim. Bizim de hoşumuza gider, onların da hoşuna gider. Nitekim burada bir şeylerin zaten profesyoneliyle ve birinci jenerasyon üzerinden gidiyor olması bize ya farklı bir kapı açalım, bir yeni bir soluk getirelim. Belki buradan bambaşka bir yere gideriz algısıyla bu işlere biraz da girdik diyebilirim. Karlılık anlamında ve ölçek anlamında hala geleneksel işlerimiz kadar bir yere gitmedik. Çünkü çok hikayeler yeni.
Hı hı, hı
2020, 2023, 2024. Öte yandan diğeri 92, 93, 98 vesaire. Yani karşılaştırmak zaten teknik olarak çok sağlıklı olmaz ama ivmelenme hızına baktığınız zaman bizim yeni nesil işlerimiz geleneksel işlere göre daha hızlı ivmeleniyor. Şu anı konuşacak olursak belki çok olumlu değiliz ama 5 sene sonra iyi ki yapmışız diyeceğimiz işleri yapıyoruz. Hep kurum içi girişimciyi konuştuk. Oradan da örnekleyecek olursam mesela Google'ın 23. çalışanı Steven Sasson diye bir adam var. Adam o zaman diyor ki ya bu mail servisine bir arama kutu servisine mail servisini de ekleyelim vesaire diyor. Bir iş modeli belirliyor. Bunları sinerjiyle ortaklaştırıyor ve Gmail'i ortaya çıkarıyor. O zaman Sergey ile Larry Page de bunu destekliyor. Günün sonunda 1,5 milyar insanın kullandığı Gmail ürünü ortaya geliyor ve Google için çok lokomotif şirketlerden biri oluyor. Yani o gün ya zaten mevcut arama motoru işimiz var, diğer işlerimiz var. Şimdi bununla uğraşmayayım diyebilirdi. Çalışan zaten belli sayıda 23. çalışan az bir ekip var zaten. Dur sen şuna konsantre ol diyebilirdi ama oradan bambaşka bir yere gitti. Bizim de aynı şekilde böyle toplantılarda konuşup da ya şu işi de yapsak mı diye fikir aşamasında konuştuğumuz şeylerin bambaşka yerlere gittiğini görüyoruz. O yüzden sürekli bir yeni iş yapalım, yeni bir şeyler açalım kısmındayız. Akballar olarak belli adette sayımız olduğu için de artık yeni nesil işlere de biraz profesyonel ile gitmesi gerektiğini. Çünkü bizim sayımızın ve aklımızın, kas gücümüzün yetmeyeceği yerler olacağını da farkındayız.
hı, hı.
Dolayısıyla bu kurum içi girişimciliği o profesyonel inisiyatifini bu yüzden önemsiyoruz. Aile işletmelerinde ikinci jenerasyonun ne kadar kalabalık olursa olsun işi büyütmeye yetmeyeceğinin kanaati bizde mutabık.
Rakamlarla sona doğru gidelim isterseniz. Rubikpara için 2024 mesela nasıl geçti? Rakamsal olarak büyümeleriniz nasıl oldu?
Evet, biz Rubikpara olarak 2022'de lisansı aldık ama 2024'te faaliyete tam anlamıyla geçtik. Yani dijital cüzdanı daha önceden faaliyete almıştık ama özellikle POS tarafında işletmelere yönelik 2024 Şubat'ta startı verdik ve o süre zarfında kendimize koyduğumuz bir hedef vardı. O hedefin %57 üstüne kapattık yılı. Bu çok güzel bir şey bizim için. Tabii rakamlar şu an sektörün normlarına göre biraz küçük kalabilir yeni başladığımız için. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Sektörde cirosu en hızlı ivmelenen şirketlerden biri olduk diyebilirim o kısa süre zarfına. İşte bir 8-9 aylık süre zarfı içerisinde ciddi bir hacme ulaştık. 2025'te biz kendimizi ilk ona sokmakla alakalı kendimize bir hedef koyduk. Buraya yürüyoruz, buraya ilerliyoruz. Ama buraya ilerlerken sadece müşteri bul, satış yapla olacak bir şey değil. İnovasyonun da yoğun olduğu, regülasyonun da yoğun olduğu bir sektörden bahsettiğim için karşı rakibin koyduğu bir ürün senin bütün stratejik planlarını yok edebiliyor bir anda. Ve herkes sürekli bir şeyler geliştiriyor. O yüzden bu dönem açık bankacılığa biraz odaklandık. Birden fazla banka hesap hareketlerini tek bir panelden yönetip ödeme işlemi hizmetlerinin emirlerini verebileceğiniz bir ürün bu, bir servis bu. Zaten yönetmeliği, kanunu vesaire hep yeni çıktı. Günün sonunda biz bir bütünleşik finans stratejisiyle aslında işletmelerin ve bireylerin tek noktadan bütün finansal hizmet ve ihtiyaçlarını karşılayabileceği One Stop Payment Provider olmak istiyoruz. Bunu sağladığımız noktada zaten çoğu rakibimizin önüne geçiyor olacağız diye de bir temennimiz var. Ama fintech ekosisteminde bu hedefleri konuşurken genelde hep hacimler konuşulur. Şöyle milyar yaptık, şu kadar %300 büyüdük vesaire. Bu şundan dolayı kıymetliydi. Fintech sektörünün katma değeri yüksek olduğu için hacim üzerinden çarpan değeri de yüksek. Özellikle yatırımcılar buna çok dikkat ediyor. Ama pandemi sonrasında o parasal sıkılaşmayla yatırımcının karlılık beklentisi yükseldiği için artık ne kadar ciro yaptığına değil, ne kadar kar ettiğine, ne zaman EBITDA pozitife geçeceğine bakıyor. Biz bu anlamda karlılık metriğini 2023'ün sonunda kendimize zaten hedef koymuştuk. 2024 bütçesini ona göre belirlemiştik. Geçtiğimiz Şubat ayında ilk defa ay bazında EBITDA pozitif olduk diyebilirim. Bu da yine sektörde en hızlı ay bazında EBITDA pozitife ulaşan şirketlerden biri olduğumuzun ciddi bir göstergesi. Yine 2026'nın son çeyreğinde break-even'e ulaşacağımız bir hedefimiz vardı 2 sene önce koyduğumuz. Onu 2025'in yazını görmeden gerçekleştirme gibi bir durumumuz söz konusu. Takvim çok öne çekildi bizim için. Bu güzel oldu. Ama yapacak daha çok şey olduğu için bu da bizi tatmin etmiyor diyebilirim.
Anladım. Çok teşekkür ederim bu keyifli sohbet için Yusuf Bey.